Yeah, Jago.
Ya etki on the track. Durdurdum taksi, taksi dedim bas gaza. Böylece lispo, lispo takılmaz bana. Bekletme bu saatte kurulurum sana bra. Boynumda icy, Fevzi made it kumbara. Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Türk iş kila, yıldız hilal. Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. 5 sene her gün oldum hep viral. Çavo kirli mili narkotik. İnternasyonel düşer tetik. Yelekler stil içinde çelik. Ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktu mettelik. 45 kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar çizik. Yapan ölsün gram kahpelik. Hala çete. Bitmedi devam muhabbete. Hatunlar hayran cesarete. Baba ayıkta durur hep erkete. Hala çete. Bitmedi devam muhabbete. Hatunlar hayran cesarete. Baba ayıkta durur hep erkete. Yeah.
I'm rich and fucking legit with a bun that prick, but he's getting me nicked. Love tan tan, so I full up his clip. You know, so that gang stay bad and we're lit. Taking trips, I'll be back in a bit. The girl too tick, one boom off me dick. Convoy, course there's a gun in the whip, make a man sit down like he's busting the shit. I got a buzz like a beehive, gunshots more ups like a 3-5. You know I got Brody if he needs buying, need a break quickly fly to Dubai. Rub my 10K, bring down a thick five. Make her fall in love, make her get shy. I fuck two sisters, I'm a sick guy. Start to overthink when I get high. I love Steph London, I want beer. I see myself spoiling shit, see her. Scientist got a thing for Maria. More time I still got a crush on Aaliyah.